Kanalından herkese iyi akşamlar. Gördüğünüz gibi bugün lepistes balıklarımızla ilgili bir son durum yapalım dedik. Epeyden bir de çekmiyorduk onları. Formları yerinde. Gerçekten kımıl kımıl hepsi. Renkleri de yerinde. Az önce yemlerini verdim. Şöyle göstereyim. Dişilerimizin karınları yine yavaş yavaş dolmaya başladı. Yaklaşık bir iki gün önce burada yavrulukta hiç aslında yapmazdım o işi ama bir dişi balık koymuştum. Balığımızı koymuştum, doğurmak üzereydi. Nefesi zorlanıyordu. Bayağı da bir yavru aldık. Yaklaşık fazla almadık ama yani hiç yoktan bir 20 tane kadar aldık. Birkaç tanesi çift başlı doğdu. Yani yapışık doğdu. Onları da pek yaşamadı. Onları da şöyle göstereyim. Yeni aldığım balıklar. Yeni yavrular. Onlar da iyi kıpır kıpır. Aralarında yenileri var. Burada daha önceki yavrularım. Demiştim bunları salacağım ama bir türlü fırsatımız olmadı salmaya. Bunların da sağlıkları yerinde. Herhangi bir sıkıntı yok. Bayağı da büyüdüler bunlar da. Dediğimiz gibi arkadaşlar burada herhangi bir sıkıntı yok. Rafların arasına tekrar bakayım. Evet. Burada herhangi bir yavru falan yok. Dediğim gibi arkadaşlar burada her şey normal gidiyor. Normal yemlemelerini yaptım. Büyük balıklarımızın, anaç balıklarımızın yemlemelerini yaptım. Dediğim gibi burada herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi yavru balıklarımıza az bir miktar da olsa bu yavru balıklarımızı genelde günde bu hafta ben izinliydim. Günde 4 kere 4 öğün yem veriyordum. Ondan dolayı bu kadar bayağı güzel gelişim sağladılar. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi onların yemlemesini yapacağım sizlerle. Onu bir göstereyim sizlere. Şöyle renklere bakar mısınız? Hem kullanmış olduğum yemin ismini de söyleyeyim. Bayağı bir faydalı.
Evet, Aqua Art. Art Aqua'nın baby yemini veriyorum. Sarımsaklı. Bayağı da güzel. Az bir miktar kaldı elimde. Onu şimdi sizlere vereceğim. Şu anda gördüğünüz gibi yemimizi veriyorum. Az bir miktar da olsa günde yaklaşık 4 öğün veriyorum bunu. Maşallah. Kapış kapış yiyorlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapış kapış yiyorlar yemleri. Bayağı da sağlıkları yerinde. Evet. Yakın zamanda burada da doğum yapacak olanlar var. Daha karınları tam dolmuş değil. Evet. Dediğimiz gibi arkadaşlar, bugünlük kısa bir video çekeyim dedim sizlere. Epeyden beri de çekmiyordum. Aşağıda her şey normal gidiyor. Karideslerimiz bayağı yavru bıraktılar. Daha karnı dolu olanlar var. Evet. Şöyle göstereyim dedim sizlere. Motorumuz da çalışıyor. Gerçekten güzel işlev görüyor. Şöyle göstereyim. Bayağı da sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Güzel bakteri popülasyonu tutmuş, oluşmuş. Onu da söyleyeyim dedim sizlere. Ve yaklaşık 3-4 gün önce biyolojik iç filtrenin temizliğini yaptım. Biliyorsunuz bunu kendim yapmıştım. Onun temizliğini yaptım. Tabi yani normalde bu hafta akvaryumun dip çekimini yapacaktım. Ama maalesef yapamadım. Şöyle göstereyim. Evet. Burada her şey normal gidiyor arkadaşlar, dediğim gibi. Arkadaşlar videomu burada son vermek zorundayım. Beni izleyip kanalıma değer verdiğiniz için, bana değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar kanalıma beğenip abone olursanız sevinirim. Ve beğen butonuna basmayı unutmayalım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.